Ay dilim kopaydı da. Yazıktır, günahtır demeyeydim. Boşuna dememişler. Merhametten maraz doğar diye.
Yoklar değil mi daha?
Yoklar.
Bebesi de oldu mu tamam artık Şermin Hanım. Tepemize s-
Canım belki gebe falan değildir be abla.
Olmasaydı yengemin yüzü güler miydi hiç?
Ya ne çabuk gebe kaldı bu.
Kız geç bile kaldı. Daha var ya, o konağa gelir gelmez girdi Demir Bey'in koynuna. Çok dedim ama inanmadınız.
Aa ne zaman dedin? Ben dedim asıl.
Bu iş karışık bir iş saniye. Yani benim hiç aklım ermiyor. Şimdi bunlar konağa kaçak geldiler. Abinin katil olduğu ortaya çıktı. Güya ailesi soylu soplu bir aile. Ama bir ihtiyar kadın geldi düğüne. Sonra bir de Züleyha'nın dayısının oğlu çıktı geldi. O da yarım saat içinde apar topar gitti. Sizin aklınıza yatıyor mu bu?
Doğru söylüyor abla.
Ya siz de Şermin Hanımcığım ya. Büyük hanım ne deseydi millete? Benim oğlum <laughs> yedi. Gitti konağın hizmetçisini koynuna aldı. Biz de artık mecbur ne yapalım nikah kıydık mı deseydi.
Yok yok Saniye. Bu iş o kadar basit değil. Bu kızın bir sırrı var. Ama dur bakalım. Elbet çıkacak ortaya.
Paris işi gelinlik de yok ortada.
Ha?
Demircim gözün aydın. İnşallah adını Adnan koyacağız.
Keşke rahmetli Adnan Bey de görebilseydi.
Ya.
Allah bahtını yolunu açık etsin.
Amin.
Amin.
Yıllardır Demir'in baba olmasını bekliyorduk. En sonunda yüzümüzü Züleyha'mız güldürdü.
Artık demek ki hayırlısı buymuş Şermin'cim.
Öyleymiş yengecim.
Gülbincim, kermese hala eşya topluyor musunuz?
Tabii ki.
O zaman size bir sürprizimiz var. Bu Züleyha'nın giymediği gelinlik. Demir Paris'ten getirtmişti ama o ille benim gelinimi giymek isteyince bu böyle yepyeni kaldı. Ay çok güzel.
Keşke ikisini birden giyseydi.
Aa, bu niye aklımıza gelmedi Züleyha? Birini nikahta giyerdim, birini de düğünde.
Sizinkini çok beğenince aklıma gelmedi benim de anneciğim.
<laughs> Yavrum.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.